Harput Dibek Elazığ Karakoçan takımında bir sıfır kazanılan Kalecik maçının ardından futbolcular İbrahim, İlhan ve Furkan takımlarının yerinin burası olmadığını belirtirlerken bundan sonra daha iyi sonuçlar alıp alt sıralardan kurtulmak istediklerini söylediler.
Ee, bir sıfır kazandık. Zor oldu ama oldu, bizim olsun. Ee, neler söyleyeceğim?
Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. üç puan aldığımız için çok mutluyuz. Gerçekten ihtiyacımız olan bir üç puan aldık. İnşallah devamı geleceğiz. Seriye dökmemiz gerekiyor. Takım arkadaşlarımı kutluyorum.
Tebrik ediyorum. Bugün çok koştun.
Teşekkür ederim.
<laughs> Neler söyleyeceğim, bir de gol oldu.
Ya bazı bazı maçlar vardır.
Evet.
O maçlarda sadece yani namustur o maç. Yani ne para düşünürsün ne pul. Sadece namusundur, şerefindir, haysiyetindir.
Evet.
O maçlardan birine çıktık biz burada. Mücadele etmemiz gerekiyordu. Biz her hafta mücadele ediyoruz ama birazcık panik yapıyoruz. Yani o paniği o haftalarda galip gelememişimizin e, sebebiydi.
Evet. Sebebi de oldu.
E, bu hafta yine e, biraz panik yaptık. Çok mücadele ettik. Arkadaşlarımı kutluyorum. Yani çok mutluyuz. İnşallah bu ateşi yaktık. İnşallah bir arkası da gelecek bu galibiyetlerin.
İnşallah.
Yani Elazığ Karakoçan'ın yeri burası değil. Şampiyonluğa kuruldu bu takım. Çok yetenekli oyuncularımız var. Şansımıza grubumuz zor ama biz yani kendimizden eminiz. Bir şanssızlık mı anlamadım gitti. Yani e, burası değil bizim yerimiz ya. Ben buna inanıyorum. E, bu şehir de bunu hak etmiyor.
Evet.
Kimse hak etmiyor bunu. İnşallah düzeleceğiz yani, merak etmeyin. Her şey güzel olacak. Çok teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. Sonradan girdin, oyuna katkı sağladın. Neler söyleyeceğim?
Vallahi ilk önce takım arkadaşlarımla emeğine sağlık. Yani karakterimizi ortaya koyduğumuzda evimizde bizi kimse yenemez. Hiç kimse. İske, İskenderun olsun, Iğdır olsun, zaten gördünüz buradaki maçlarda aynen.
Gördük, evet. Üstün oynadık.
Yani bizim takımın gerçekten yeri burası değil. Ha böyle oldu. İnşallah haftaya da bir seri yakalarız. Bu üç puan aldık. Haftaya da bir üç puan alırsak bu yani playoff hedefi olabilir yani, neden olmasın?
İnşallah.
Vallahi benim halen de hedefim var yani.
Sezon başından beri konuşuluyor.
Aynen sezon başından beri konuşuluyor.
Evet.
Ha bazı olumsuzluklar oldu. Futbolda olan şeyler bunlar.
Evet.
Ama inşallah, ama çok iyi üç puan aldık. Yani en azından altı haftadır biz üç puan alamıyorduk.
Evet.
Yani şey olarak rahatladık en azından. Haftaya daha rahat bir maç geçireceğimize inanıyorum.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Elazığ Karakoçan Teknik Sorumlusu Ender Çınar ise son olarak göreve geldiğinde şampiyonluğa oynayan takımlarla karşılaştıklarını ancak bundan sonraki süreçte kendi rakipleriyle oynayacaklarını hatırlatarak en kısa sürede yukarılara çıkmanın mücadelesini vereceklerini söyledi.
Ya şimdi üç hafta baktığımızda gerçekten ilk geldiğimizde zorlu maçlarımız vardı. Biliyorduk yani Bayrampaşa deplasmanı, şampiyonluğu oynayan bir İskenderun, yine playoff'un içinde oynayan bir Ordu Spor vardı. Ha onlardan üç puan alsak çıkarsak iyiydi. iki puan çıkardık. Ama kendi evimizde işte bundan sonraki rakipler hep bize rakip olduğu için bu maçları kendi evimizde kesinlikle kazanmamız lazımdı.
E bugün de hani iyi ilk yarıda tamam belki çok fazla pozisyon bulmadık. Top bizdeydi. Biraz üçüncü bölgede çoğalamadık. Ama ikinci yarı gerçekten hem üçüncü bölgede de çoğaldık. E, pozisyonlar da net bulduk. E, golümüzü de attık. E, sonra kontratağa dönerken işte onlar da Eren Görür'ü aldı. İki forveti çiftleyince, uzun oynayınca da biz de hemen hamlemizi yapıp Abdullah oraya çektik. İbrahim'le yani kontratakta bir iki tane net pozisyondan da yararlanamadık. Ama e, bu futbolcu arkadaşlarımı tabii ki e, kutluyorum. Yani o gerçekten mücadeleleri, özverileri çok iyiydi. Yani bu takımın en kısa sürede inşallah yukarılarına çıkacak. Yine aynı şekilde ben Mustafa kardeşime de teşekkür ediyorum. Bu yağmurda hatta hakem konuşurken dedi gelip maçımı iptal edeyim. Geldi gerçekten zemini görünce o da inanamadı. E, bu kadar yağmur yağmasına kadar zemin çok güzeldi. O kardeşimize, Mustafa kardeşimize ve Genç Spor İl Müdürümüz yine Samet Eren'e, emeği geçen herkese de teşekkür ediyorum. Ayrıca tabii hep sizler <laughs> emekçi geliyorsunuz burada, sürekli canlı yayına veriyorsunuz. Gerek siz gerek Coşkun abim. Sizlere de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.